Hikayeler karanlıkta başlar ve biz onları aydınlığa çıkarırız. Selam millet, ben Story Games. Hikaye odaklı oyunlarda birlikte kararlar alıyor, tehlikenin içine dalıyor ve her bölümde biraz daha derine iniyoruz. Eğer hazırsanız koltuğunuza yaslanın çünkü şimdi hikaye başlıyor. Arkadaşlar bir önceki bölümde ee, geldiğimizde Frank abiyle konuştuk. O konuşmanın sonlarına doğru e, ee, Terminale muhalifler saldırdı ve şimdi o muhalifleri patır kütür döveceğiz, hepsini bir maymun yapalım, afet sedeleri kurtarmamak lazım. Oo. <laughs> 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 Adamı da at bırakın lan. Ne oluyor lan? paraşüt bizi çok şey yapıyor ya. ya. Şu paraşüt gerçekten olayları çok bozuyor. Ben daha öncelikli işlerim var şu an. Ama sizi de tabi halledeceğiz. was close. Aiden, Dur, dur, geliyorum, dur. Aslında bir dakika. Şu halatın üstünde. Ah. yeah medic Selamun aleyküm lan kahpeler. Size benim olduğum mekana saldırabilirsiniz diye kim söyledi? Ha? Dur be kızım hangi birine yetişeyim ya? Al. Hadi tırman Aiden, tırman Aiden, tırman eğdin. Çık. Sana Sana nereden geçeceğim kardeş? <gülüyor> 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 E ee, açmadı paraşütü. Niye açmadı paraşütü? Ya ben kullanmıyorum paraşütü ya. 오옵오옵 Lan Nerede? Ya git. Siktir git. Yat aşağı. Aman oğlum sala. Az siktir! Keşke adam olsaydı! Amen'i sikeyim! Hadi açıl! Siktirin gidin lan! Oğlum oraya nereden geleceğim lan? Vay hay Yapamadık. Başaramadık abi. saatten sonra buradan bir yerden tırmanacağız artık yukarıya. Hoppa. Hadi çık. Muhalifler size çok pis bilendim oğlum. Sizin var ya içinizden geçeceğim. Gel lan aşağıya. Sen gelmiyor mu? Sen gelmezsem ben gelirim. Amına kodumun çocuğu. Ba bir tane daha var değil mi? Kahpemin dölleri sizi. Ayrıca Frank de çok bir işe yaramıyordu ha. <laughs> Ananı sikim. <laughs> Geldim geldim. Çek. Alright, 3 Drop him. One move and he Drop him. Oy. Aiden, koduğumun And make sure there's no more of those fucking renegades in the area. Yes, Commander. kardeş, this. Son of Frank, you alright? I saw you fight. What's your name? Aiden. If it weren't for you, a lot more would be dead. Come on boys. Search the area. Sir, I have a question. We're looking for a GRE database. Most GRE equipment has been dead for years. What do you need this database for? With your knowledge of the city, you know GRE places inside out. Aiden and I need to find this database. Will you help us? Loan, he's your friend. Aiden? You could say that. I've never heard of you, Aiden. Where are you from? Yeah, we get Duvarın ardından geldim. I'm a lot. I came from outside the walls. So you've seen a lot. You probably came through old Villador too, right? All right, what do you want to know?: A lot has been going on there lately. We lost our commander, and the bazaarians tried to cut off our power source.: Most of our people have been killed, either by the infected or by those from the bazaar. I also lost contact with the new commander, Aitor and his unit. Know anything about them? We found walls. He overpowered us and escaped. What? Where? In the tunnels, near the car plant. it's decimated Ader's squad. I barely managed to escape. I shouldn't have left him like this. We need to find out what's going on there. As for the GRE equipment you're asking about, you can ask Lieutenant Rowe. If something's working, he'll know about it. Lately, he and his unit have been securing the culvert island and New Dawn Park areas. But because of the butcher's raid, we had to go radio silent. So you have to look for him yourselves. If you find him, give him these. What are they? Orders for him and the other units. Move it, boys. Let's go! Come outside. Canlar her ajan kendi grubunu temsil eder. Temalara uygun ödül avlarını tamamlayarak onlar üzerinde itibarını arttır ve benzersiz mallara yarışma hakkı kazan. Ajanların artı üzerinde özel simi üzeri bulabilirsin. Keşif edilir kanlı Her bölüm güncellemesiyle ajan sayısı artar ve yeni düşmanlara karşılaşmalar ve görevler Bu yüzden her güncelleme ile birlikte onları ziyaret etmeyi unutma. Hallederiz. Her bir ajan için aynı anda yalnızca 3 günlük ödülü ve 2 haftalık ödülü aktif olabilir vesaire vesaire. Aiden. It was empty Oi. Ha! The time. How in the blue blaze, the Where did you learn to fight like that? Where? On the road? As a pilgrim? I had no other choice. On the road? So I wonder sometimes what they gave us to make us like this. Stronger? Rather fucked in the head. But yeah. Fucked up and stronger. Maybe I'll figure that out when I find Mia. What's next? Well, you heard it yourself. Roe might know where you can access that damn database. Here, take these orders to him. Just don't lose them, or Jack will gut me. What about you? I'll join you. But first, I have to see Frank. You saw him. He's barely holding it together. M Matt, bize niye Matt Jack, ya? the commander. Do you trust him? Jack Matt? He's a smart guy, but a bit of a narcissist. What do you mean? Well, he's only a major, but refers to himself as commander in chief. But he gave us Rose location and a chance to find the GRE terminal. I don't care about the rest. Rolf? What about this rogue guy? You know? Roe, too fucking well I do. He's a great commander and a fucking hothead. For some reason, people say we have a lot in common. Once, Jack sent his squad to a spot that turned out to be a dark zone. people panicked, and they probably wouldn't have made it out of there. But Roe kept his cool, makes them all back out and suddenly starts banging a stick on some barrels, attracting the motherfuckers. It was a suicidal plan. But the vital thing was, it was a plan. That's what makes soldiers think clear again. If the Nightrunner still existed, Frank would have recruited him for sure. Oh Frank? Hello, so, uh, Frank. Adam. <laughs> not exactly the most reliable source of help. You don't know what you're talking about. He was a Nightrunner. Even though these days, he can't even say the name properly when he's drunk aren't the night runners ancient history history can repeat itself for good and for bad legends can't say what you want i believe that when the time comes if the time comes frank will rise to the occasion who knows maybe he'll even invite me to join the club okay Start with Culvert Island. The PK have an outpost there. Hey, Luan, you should know that in Old Villador, I, I came into conflict with Ader. I blew up the Peacekeeper's windmill, and we really don't like each other. <laughs> Are you afraid they'll figure out what you've done? Didn't you hear what Jack was saying? Take it easy. Nobody has contact with Old Villador here. And even if there was someone, by that time. <laughs> İnşallah Levin yoksa burada da BM'nin kafayı kopartmak zorunda kalırım. Eee şimdi arkadaşlar günlüğe bir gelelim. Ya şimdi açıkçası şey yapmayı düşünüyorum ana görevi burada bırakıp e, eski Vilador'a geçip oradaki yan görevlerden tamamlanmayı tamamlamayı düşünüyorum. Çünkü orada yani bayağı yan görev olduğunu düşünüyorum şu an. Bir baksanıza. E, fazla cana yan görev var. Birkaç bölüm bunlardan yapıp en azından buradaki yan görevlerin bir kısmını hepsine değil de bir kısmını bitirip tekrar ana görevlere e, dönebiliriz aslında. Yani evet bu bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.